Evet arkadaşlar, arı sağımındayız. Görüyorsunuz. Balın olduğu çadırı arılar sardı. Şu an balı koyduk içeri. Arıların dinmesini bekliyoruz. Sağım yapacağız. Oğlum rahat dursanıza. He? Korona var. Birbirinize uzak durun. Sosyal mesafeyi koruyun bakayım. Bu ne? Bu ne rezillik? Ayıptır. Uzak durun birbirine. <laughs> Evet. Arıların balını alınca böyle oluyor işte. Çadırın etrafını sarıyor. Bakalım işte. Herkes rızkının peşinde. Evet. Bak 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 şuraya. Bak şuraya. Bu ne rezillik. Bu ne rezillik. Oğlum korona var diyoruz da sosyal mesafeyi koruyun bakalım. Evet arkadaşlar, bu çadırın içinde koronanın ilacı var. Çok yakında hizmetinize sunacağız. Hazırlanıyor şu anda. Loading. Bekleyin. Evet. Herkese iyi günler dilerim.